8 Ekim 2025 Çarşamba, Cuneyd Altıparmak, Star Gazetesi. Serbest değil, denetimde. Geçtiğimiz hafta Denetimli Serbestlik Kurumu'nun 20. yılı sebebiyle düzenlenen sempozyum için Samsun'daydık. Sempozyum içinde denetimli serbestliğin medya algısı konulu bir panel yapıldı. Ben de konuşmacılar arasındaydım. Bu vesileyle bugün Ceza ve Tevkifevleri Genel Müdürlüğü'nün son dönemdeki çalışmaları ve özellikle denetimli serbestlikle ilgili gelişmeleri, yanlış bilinenleri ele almak ve orada konuşulanlardan notlar aktarmak istiyorum. Denetimli serbestlik nedir? Denetimli serbestlik farklı algılanıyor olabilir ama gerekli bir mekanizma. Cezasını belirli bir süre çeken kimsenin topluma alışması için infazının bir kısmına dışarıdayken devam edilmesi demek. Bir fıkra anlatılır bu konuda. Gardiyan mahkuma denetimli serbestliğe çıkıyorsun demiş. Mahkum artık özgür müyüm diye sorunca gardiyan cevap vermiş. Hayır, özgürlüğünü de denetleyeceğiz. Suçlu ama insan. Şu paradigmayı unutmamak gerekiyor. Suçlu da olsa muhatabımız bir insan. Onun cezasını çekmesi kadar cezası bitince topluma kazandırılması da bir gereklilik. Aksi halde bir kez suç işleyenin, hata yapanın ömür boyu dışlandığı ve sonrasında bir suç makinesine dönüştüğünü göreceğiz. Açılış konuşmalarında Bakan Yardımcısı Sayın Ramazan Can ve CT Genel Müdürü Sayın Enis Yavuz Yıldırım'ın bu manada çizdiği çerçeve ve insan odaklı yaklaşım kayda değerdi. Önemli tespitler yapıldı. Birbirinden önemli konuşmacılarla denetimli serbestliğin medya algısını konuştuk. Çok güzel tespitler vardı. MIA Haber Genel Yayın Yönetmeni Cengiz Aksan'ın meselenin yerelden çözülmesi gerektiği yönündeki vurgusu dikkatimi çekti. Zira denetimli serbestlik yükümlüleriyle yapılan çalışmalar veya cezaevinde aldıkları eğitim sonrası çalışma imkanı elde etmeleri güzel örnekler ama bunun yerel medyaya aktarılması ve anlatılması gerekiyor. Yoksa geriye flaş mahiyeti olan ve yanlış algıyı oluşturan haberler kalıyor. A Haber'den Mahmut Erdoğan'ın suç ve adli konulardaki haber yazımına dönük bir rehber ve eğitim programına yaptığı vurgu önemliydi. Marifeti irtibata tabi kılan ifadesi gerçek ve tebessüm ettiren bir tespitti. TRT'den Gurbet Ece Zorba ise konuya hukuki kavramların toplumsallaşması yönünde adımların atılmasına vurgu yaptı. Hukuk dilinin bilinmemesinin oluşturduğu sorunu aşmak için adımlara ihtiyaç olduğunu belirtti ki bu durumun cezasızlık algısıyla bir bağlantısı var. Anadolu Ajansı'ndan Halil Demir uzmanı olduğu konuyu anlattı ve özellikle denetimli serbestliğin pozitif yönünün ön plana çıkarılmasının medyanın bir ödevi olduğunu belirtti ki, istatistikler ve muhatap olduğumuz durum bunun ne kadar önemli olduğunu ortaya koyuyor.
Başarı dikkat çekmiyor. Medyanın dikkatini çeken haber tipi denetimli serbestliği ihlal eden kimselerin işlediği eylemler. Medya bu haberlere yoğunlaşıyor. Bu da ister istemez bir algı inşa ediyor. Ancak bu gerçek değil. %96 başarı sağlamış bir sistemin %4'lük ihlal eden kısmı medyada dönüyor. Oysa ne güzel örnekler var. Başarının dikkatten kaçması üzücü. İstatistikler ortada. Denetimli serbestlik her geçen gün büyüyor. Ülkede 150 civarında denetimli serbestlik müdürlüğü var. Personel sayısı 6500. Bugün itibariyle takip edilen 464 bin yükümlü var. 20 yıllık dönemdeki verilerse kabaca şöyle. 8 milyon 671 bin karar infaz edilmiş. 3 milyon 731 bin iyileştirme faaliyeti gerçekleştirilmiş. 1 milyon 488 bin yükümlü kamuya yararlı bir işte ücretsiz çalıştırılmış. 74 bin yükümlüye ayni ve nakdi yardım sağlanmış. 72.500 yükümlünün takibi elektronik izleme yöntemiyle yapılmış. Katkısı büyük. Bu alanda son dönemde artan akademik çalışmalar var. Şu anda sayı 170. Son 10 yılda 3000 kişi bu imkanlarla kendi işini kurmuş. 3 milyon ağaç dikilmiş, 4 milyon ağacın bakımı bitirilmiş, 700 civarı orman yapılmış. Samsun'daki programda öğrendik, bu çabalar bir ödülle taçlanmış. Europe Prize Cezaevi Başarı Ödülünü CTE almış. Bazı suçlar algının sebebi. Cezasızlık algısının oluşmasında yukarıda bahsettiğim yanılsamanın önemi büyük. Ama sorun denetimli serbestlik sisteminde değil, toplumda infial uyandıran suçlar bağlamı sorun. Kadına karşı şiddet, trafikte yol kesme ve nihayet uyuşturucu madde kullananların tedavi sürecindeki suçları. Bunlara dair özel düzenlemeler düşünülürse sorun çözülecek. Gerçi tahmin edilenin aksine uyuşturucu madde kullanımı sebebiyle ceza alan 1 milyon 506 bin bağımlıya dönük iyileştirme yapılmış şimdiye kadar. Bu neresinden bakarsak büyük bir başarı. Madde bağımlılığında sertiz. Bu konudaki tespitimize panelin moderatörü de olan Sayın Enis Yavuz Yıldırım'dan bir katkı geldi. Cezasızlık algısı olguyu yansıtmıyor, zira kullanım yaygınlığı en az olan Avrupa ülkesi Türkiye. Aynı zamanda Türkiye madde kullanımı isnadı altındakilerin 1/3'ünü içeride tutuyor. Bu da yüksek bir oran. Bu bizim bu konuda ceza politikamızın sertliğini gösteriyor.
Denetimli Serbestlik Dairesi. Son birkaç ayda neredeyse Türkiye'yi dolaştı Denetimli Serbestlik Daire Başkanı Sayın Doktor Hüseyin Işık ve beraberindeki ekip. Bu sahanın görülmesi ve algının doğru inşa edilmesi adına önemli. Son zamanlarda CTE'nin görünürlüğünün artması da doğru bir adım. Adli kurumların iletişimi doğru kullanmasının şeffaflıkla bir bağlantısı var. Bence tüm adli birimlerin bunu yapması gerekiyor. Bu manada adliyenin yerel medyayla buluşması birçok sorunu izale edecektir.